Evet, bir kardeşimiz, Muhammed ismi kardeşimiz. Ee, hastalıklar insanlara verilen ceza mıdır yoksa günahlarına ve ahiret hayatına bir e, rahat etmek için bu dünyada verilen bir nimet mi? Bazı sitelerde okuyorum, e, sıkıntı, üzüntü, keder Allah'a yakın olmayan, imandan uzak olanlara veriliyor diyor. Bu zamana kadar günah işlediğim zamanlar tabii ki oldu. Her insan işlediği gibi bol bol elimden gelince dua ediyorum, namaz kılıyorum ama her şeyin Allah'tan geldiğini biliyorum. on senedir psikiyatri tedavisi görüyorum. Bir türlü düzelmiyorum. Bunun yanında bazı hastalıklarım da var. Ömür boyu ilaç kullanmak zorunda kaldığım hastalıkların e, din açısı, bu dünya açısından detaylı bir bilgiye ihtiyacım var. Yardımcı olursanız sevinirim. Daha önce de söyledim. Kafirlere, münafıklara bela olarak gelir. Ama müminlerde müthiş Allah'a yaklaştıran en etkili yöntemdir. Yani bela ve hastalık ne kadar şiddetliyse kişi Allah'a o kadar çok yaklaşır ve hayret edecek derinlik alır. Yani normal hastalık olmadığı haldeki derinlik alma gücüyle hastalık halindeki derinlik alma gücü arasında müthiş fark vardır. Muazzam yetenek kazanır insan. E, hayret edecek bir derinlikte Allah'a yaklaşır. E, mesela özellikle ölümcül hastalıklarda şahısta müthiş bir Allah'a yaklaşma gücü oluşur ama şaşırtacak derinlikte olur ve şaşırtılacak ciddiyette ve mükemmellikte olur. Mesela Allah Hazreti Eyüp'e de dayanılmaz bir hastalık verdi. Çok uzun süre oldu bu hastalığı. Ya Rabbi de şeytandan bana bir azap dokundu dedi, biliyorsunuz. Değil mi? Allah ne dedi? Ee, şeytan Allah'a sığınırım. Ayağını depret. Hareketli ol. Hareketli olmak önemlidir. Bol bol yürümek, konuşmak, ev işleri yapmak, oraya buraya gitmek, sabit oturmak e, faydalı olmaz, zararlı olur, olabilir. İkincisi, su iç diyor Allah. O suyu iç. Su içmek, susuzluk vücudu bozar. Soğuk su diye geçiyor ayette. Ve ayağını depret. Hareketli ol. Ve yıkanmak. Duş almak. İnsanı çok açar, güçlendirir. Ee, yani hareketli, canlı bir insan, kendini dinlemeyen bir insan açar ama kendini dinleyen insan hastalanır. Allah'a kendini bırakıp tamamen Ya Rabbi sen ne yaparsan yap ben sana aitim demek çok önemlidir. Bu olmadığında insan hasta olur. Yani normal olmaz. Ama bak mesela sen de görüyoruz bunu. Ne diyorsun? Daha Allah'a yaklaştığını söylüyorsun.
Düzelme eğer biraz daha böyle çok ciddi olarak Allah'a kendini bırakırsan o da olur inşallah. Ama şimdi hastalıktan sırf kurtulma sorunumuz olacak. Biz ne diyeceğiz? Ya Rabbi ben cihad etmek istiyorum. İttihat-ı İslam istiyorum. Onun için bana güç ver diyeceksin. Hastalıktan kurtulayım da çoluğa çocuğa karışayım. Okulumu bitireyim, iş güç açayım, köşeyi döneyim, işte Facebook'taki arkadaş çevrem genişlesin, yazlığa gidip iyi eğleneyim, işte oğullara, mallara kavuşayım. Bu anlamda e, şifa talebi geçerli olmaz. Şifa niçin istenir? Ya Rabbi bana güç ver, senin dinine yardım edeyim, İslam'a hizmet edeyim, senin tecellin olarak. Bu anlamda istenirse bu olur. Hazreti Eyüp keyfi için istemedi. Niçin istedi? Allah'ın dinini yaymak için istedi, Allah'tan gücü, kuvveti. Onun için şifa isteyen sadece huzur ve rahatlık için isterse onun duası müstecap olan bir dua olmaz Allah-u Alem. Yani Allah'ın icabet ettiği bir dua olmaz. Duanın hakiki ve halis olması için Ya Rabbi ben sana kendimi adadım diyeceksin. Mesela Hazreti Meryem ne diyor mübarek? Her şeyden kendimi çekmiş olarak sana çocuğumu adadım ya Rabbi diyor. Senin için, senin rızan için. Yani Allah'ın dinini yaymak için, İslam'ın yaşanması için, Allah'ın hükmünün yaşanması için sana adadım ve bütün ömrümü sana adıyorum diyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de ne diyor? Cenab-ı Allah, her şeyden çekil, hayatın bütün yönlerinden çekil, bütün dikkatini, bütün azmini, gayretini İslam'ın dünya hakimiyeti için, Allah'ın dininin yayılması için ver diyor. Kur'an ayeti. Bak hayatın bütün yönlerinden çekil diyor. Ve bütün dikkatinden İslam'ı yay diyor. Peygamberimize de hastalık gelmiştir. Allah diyor üstünüzdeki o ağırlığı kaldırıp almadım mı diyor Allah. Değil mi?
Evet.
Ki belini bükmüştü diyor. Kalbine inşirah vermedim mi diyor Allah. Ferahlık vermedim mi diyor. Onun için bütün peygamberlere dert gelir, bela gelir ve imanın derecesine göre şiddetli. Mesela Mehdi'ye çok şiddetli belalar, dertler gelecektir. Ama hissedilmeyecektir. Peygamberimize hiç hissettirmiyordu. Mesela mide sancısı oluyordu peygamberimiz. Taşı kızdırıyorlardı. Kumaşa sarıyordu peygamberimiz. Karnının içine koyuyordu. Üstünde elbiseyle örtüyordu. Kimseye sezdirmiyordu. Onun için e, Müslüman e, halis ve samimi olarak Allah'a teslim olacak. Sağlık ve sıhhati Allah'ın dinini yaymak için isteyecek. O anlamda isteyecek. Yani mücahitlik için, cehd için. Dünyada rahat edeyim, keyif zevk içinde olayım diye o şekilde olmaz.